Hiç bu kadar uzağa düşmemiştim. Gözlerini götürme desem şimdi, kül ettiğim bulutlara beyazı vaat etsem, yine de akıp gider misin? Yürek yadigarı armağandı sevdan, bilmez misin? Bilmez misin? Bilmez misin? İstiklal dilencilerinden şarap, o kemancı kızdan istek yaptım. Unutmak olmasın diye şarkıları. Ben, ben martıların yalancısıyım. Tutsakları salıvermezlermiş bu aylarda. Sürgüne düşürdüğüm gönlümde yüzyıllar savaşıyor şimdi. Galibi olmazmış. Artık aşklar eğip bükemezmiş gerçeği. Yasak sevdalar en çok biriktireniymiş. İsim vermezmiş tanrılar. Boşuna uğraşma, boşuna uğraşma. Böyle bitmez aşklar. Özlemekten yoruldum. Al da gel gözlerini şimdi. Al da gel gözlerini şimdi. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum.